sekiz nokta yedi olarak gerçekleşmiştir. Belediye meclisi seçimi için açılan sandık oranı yüzde doksan dokuz nokta doksan üç olup katılım oranı yüzde yetmiş sekiz nokta beş olarak gerçekleşmiştir. İl Genel Meclisi seçimi için açılan sandık oranı yüzde doksan dokuz nokta doksan yedi olup katılım oranı yüzde seksen nokta yedi olarak gerçekleşmiştir. Kesin olmayan sonuçlara göre Türkiye geneli belediye başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi otuz beş, Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi dört, Halkların Eşitliği ve Demokrasi Partisi on, Milliyetçi Hareket Partisi sekiz, Yeniden Refah Partisi iki, Büyük Birlik Partisi bir, İYİ Parti bir belediye başkanlığı kazanmıştır. otuz Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde ise Cumhuriyet Halk Partisi on dört, Adalet ve Kalkınma Partisi on iki, Halkların Eşitliği ve Demokrasi Partisi üç, Yeniden Refah Partisi bir belediye başkanlığı kazanmıştır. İl Belediye Başkanlığı seçimlerinde ise kırk dört il belediye için birleştirme tutanağı an itibariyle alınmıştır. Buna göre Cumhuriyet Halk Partisi on sekiz, Adalet ve Kalkınma Partisi dokuz, Milliyetçi Hareket Partisi sekiz, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi altı, Büyük Birlik Partisi bir, İYİ Parti bir, Yeniden Refah Partisi bir il belediye başkanlığı seçimi kazanmış görünmektedir. doksan iki ilçe belediye başkanlığı seçiminde an itibarıyla sekiz yüz yetmiş sekiz ilçe için birleştirme tutanağı alınmıştır. Buna göre Adalet ve Kalkınma Partisi üç yüz yirmi dört, Cumhuriyet Halk Partisi üç yüz iki, Milliyetçi Hareket Partisi yüz on, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi elli dört, Yeniden Refah Partisi otuz yedi, İYİ Parti yirmi üç, Büyük Birlik Partisi on iki, Bağımsız dokuz, Demokrat Parti iki, Demokrasi ve Atılım Partisi bir, Demokratik Sol Parti bir, Saadet Partisi bir, Sol Parti bir ve Türkiye İşçi Partisi bir ilçe belediye başkanlığı kazanmıştır. üç yüz doksan belde belediye başkanlığı seçiminde an itibariyle üç yüz elli altı belde için birleştirme tutanağı alınmıştır. Buna göre Adalet ve Kalkınma Partisi yüz elli dört, Bağımsız bir, Büyük Birlik Partisi altı, Cumhuriyet Halk Partisi elli beş, Demokrasi ve Atılım Partisi iki, Demokratik Sol Parti iki, Demokrat Parti üç, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi on, Hür Dava Partisi bir, İYİ Parti beş, Memleket Partisi bir, Milliyetçi Hareket Partisi doksan, Saadet Partisi üç, Sol Parti bir, Yeniden Refah Partisi yirmi iki belde belediye başkanlığı kazanmıştır. Değerli basın mensupları, münferit ve üzücü bazı hadiseler dışında seçimler huzur ve güven içerisinde yapılarak sonuçlandırılmıştır. Seçimlerde emeği geçen merkez teşkilatımıza, il ve ilçe seçim kurullarımıza, il ve ilçe seçim personelimize, sandık görevlilerine, çeşitli kademelerde görev alanlara, paydaşlarımıza, mülki idare amirlerimize, güvenlik güçlerimize, siyasi partilerimize ve seçim sürecinin başladığı günden bu yana bizleri takip eden siz değerli basın mensuplarına ve Türk milletine en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Seçim takvimi uyarınca öngörülen süreç devam etmektedir. Kesin seçim sonuçlarının ilanı ile birlikte internet sitemizde ıslak imzalı tutanaklar vatandaşlarımızın erişimine açılacaktır. Seçimin ülkemize, milletimize, siyasi partilerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar.
Telefon kimin? Ha, tamam.
Kolay gelsin.